Allah'ım ya, yine bağırıyor bu adam ya. Of of, bir türlü uyku yutmuyor ya. Gördüğünüz gibi örümcek ailesi, bugün köyümüze yeni birisi taşındı. Sanırım kendisi profesör mü neymiş? Ve herkese bağırıyor.
E sen ne bakıyorsun bana?
Allah, ne yapsak ki, evi de burada. Allah Allah, ne yaptığı da belli değil. Evine yaklaştırtmıyor yani. Şöyle gitsek bile.
Ne arıyorsun oğlum evimin önünde?
Orası benim de evimin önü oğlum. Allah Allah.
Oğlum mu? Ben senin baban yaşında adamım lan. Ne yapıyorsun? Nasıl konuşuyorsun he?
Ya pardon, özür dilerim ya. Markete gideyim de. Allah Allah. Şöyle gidelim. Bu evinde bir şey mi saklıyor ki acaba? Hemen gidelim. Şuradan birkaç tane yiyecek alalım. Hop, başka nerede? Şurada olmuş havuç yok mu başka? Patates var, ben de patates alırım. Şimdi gidelim bakalım şu adama birkaç tane e, havuç patates verelim de bari bizi sevsin. Ha? Nereye gitti be? Şuradaki yaşlı profesör gibi adam nereye gitti?
Gitti ya, uzaklara gitti. Sanırım
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler.
malzeme mi ne alacakmış? Ben de yukarıdan camdan bakmaya çalışıyorum içeride ne var ne saklıyor diye.
Aa evet, dur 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 ben de bakayım. Ana dur, gel bakalım. Şöyle bunun üstüne çıkarsak daha rahat görürüz. <gasps> Aa, acaba içeride ne saklıyor? Örümcek ailesi. Sizce içeriye bakayım mı? Ne diyorsunuz? İçeriye girmemi isteyenler yorumlara gir yazsın bakalım. Girme diyenler ise yorumlara girme yazsın. Hadi bakalım, beğen tuşuna basarak da girmemi isteyebilirsiniz. Hadi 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 gir diyenler beğen tuşuna basıp yorumlara gir yazsın. Ben de şunları hemen şöyle sandığıma, sandığımda yok ki, şuraya atalım. Hop, tamamdır. Şu bilgisayarımı da kapatalım. Hemen aç kapıyı. Gireyim mi? Tamamdır, örümcek ailesi, giriyorum. Şşt köylü.
Ne oldu?
Eğer o adam yaklaşacak olursa, yani e, köye yaklaştığını görürsen bana haber et.
Tamam tamam.
Hadi bakalım, şöyle açtım. Oy, bu ne be? Teknolojik aletler dolu örümcek ailesi, görüyorsunuz. Ne var ki acaba? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne böyle ya? <gasps> Değişik değişik şeyler. Burada ne var? Ana, bunlar ne? Bir dakika bir alayım bakalım. Allah Allah. Şöyle bir çıkalım dışarıya. Bu ne ya? Şöyle bir... Neredesin? Köylü, köylü.
Ne var lan ne var?
Bunlar ne ki?
Vallahi bilmiyorum. Dok dikkatli ol ha.
Tamam dur bakalım. Şöyle köyün dışında kullanmayı deneyelim. Dur bakalım bu ne? Şöyle yapar. Ha? Ana!
Lan küçücük oldun ya lan. <laughs> Gel ezeyim mi seni?
Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Allah, oha, bu ne? Hareket bile edemiyorum. Örümcek ailesi, bu ne? Bir dakika, bu ne? Ah, bu bunda birazcık daha büyüdük. Ana, bu ne? Küçültme şeyi bu cihazı. Aa bak, biraz daha büyüdüm.
Bakayım. Aa bak birazcık daha normale geldik.
Oğlum küçücüksün lan. Seni ezeyim mi?
Yok yok sakın ezme. Ana bak bu birazcık daha küçülttü beni. Aha bak bunda tam şey olduk ha. Küçük küçük geziyoruz.
Ana bu ne be? Küçücük sen. Ne arıyor burada?
Ne? Dur bak sen göreceksin şimdi. Şöyle birazcık daha büyüyeyim.
Yine küçücüksün.
Bekle bekle bekle. Bu ne? Aha bu normale döndürüyor bizi sanırım. Ana normale döndün. Nasıl döndün öyle? Vallahi bilmiyorum ama buradaki cihazlar sayesinde sanırım. Bu ne? Aa bak bu yarı yarıya küçülttü beni. Bu birazcık daha küçülttü. Bu daha da küçülttü. Bu efsane bir şekilde küçülttü. Oy bu daha da küçülttü. Oo, en küçük sanırım hali bu. Bakın gördüğünüz gibi çok kötü. Şimdi bir dakika, bir de bunun mavileri var. Mavileri neymiş? Mavilerine dokunalım. Şunları deneyelim. Aha daha da küçültmeler var. Bir dakika. Bu ne? Ana hareket bile edemiyorum. Bu daha da küçük oldu. Oy ben neyim böyle? Mikroskobik. Aha yok oldum. Vallahi yok oldum. Ah normale döndüm. Ana görüyorsunuz örümcek ailesi çok güzel. Küçültme aletini bulduk. Bir dakika. Şöyle ben küçülürsem eğer. Mesela şu kadar küçülürsem eğer. Küçülelim bir. Şunun altına girebiliyor muyum? Aha. <laughs> Çok iyi. Bakın. Görüyorsunuz bunun altında gezebiliyorum. Neyse durun durun bir de şu mavileri denemek istiyorum. Kırmızılar küçültüyorsa eğer maviler de aklımdaki gibi büyütüyor. İşte bu.
Ana dev gibi oldun lan, nasıl yaptın onu?
Bak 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 daha da dev gibi oluyor mu? Hop örümcek ailesi şuna bakın. Hop zıplıyor. Ana. <laughs> Çok iyi. Görüyorsunuz değil mi? Hop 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 şöyle. Evet.
Allah bu ne dev?
Sakin olun sakin olun benim ben fakir. Hop şöyle zıplayalım. Örümcek ailesi çok güzel vallahi çok güzel ya. Bir dakika. Bundan daha da büyük olabiliyor muyum? <gasps> Oy daha da büyük oldum. Hop çok iyi. Peki bu ne? Allah en büyük halim şu an bu gördüğünüz gibi. Bakın hop şöyle vuralım. Gel bakalım bunları kırabiliyor muyum? Hop ana çok iyi. <laughs> Bir dakika başka neler saklıyormuş bu profesör köylü. Hemen normale dönelim. Hop normale döndük gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunun evi neredeydi? Şu tarafta olacaktı. Hemen onun evine bir gidelim. Bakalım başka evde ne saklıyor bu bizim köylü. Başka burada bir şey yok. Bu ne? Bu kapının içinde ne var acaba? Burada da bir şey saklıyor olabilir. Açtım. Bu ne?
Ana! Elmas cevherini ortadan delmiş görüyorsunuz örümcek ailesi, bakın. Ana, içeride ne var ki? Ne yapayım? İçine girebileyim mi? Bir dakika. Bir dakika, şunun içine girebilirim. Dur, hangisiyle daha normal boyuttur? Şu daha iyi bence, bakayım bir. Şöyle. Aynen aynen, bunun da içine girebilirim. Bir dakika bir dakika. Evet evet, bunun içine gireceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım, normale bir döneyim. Oy, bu da çok büyüttü beni. Hah, şu normal alan boyutum. Arkadaşlar bunun içine girmemi isteyenler yorumlara e, elmas yazsın bakalım. Kimler bu elmas cevherin içine girmemi istiyor. İçinde bence gizli şeyler saklıyor bizim bu profesör köylü. Bakalım bir. Bakar mısınız? Ne var ki acaba? Allah Allah, gözükmüyor da ki. Neyse durun bakalım. Ben bunun tepesine bir atlayayım. Şöyle. Ya da ona hiç gerek yok. Hop, şöyle yaparsam eğer ve boyutumu birazcık da küçültürsem. Mesela şunla. Hop, bu çok küçük değil. Bununla giremem. Bundan birazcık daha büyük küçültmemiz gerekebilir. Ne olsun? Şöyle. Hah, bu olabilir bence. Bakayım bir. Aynen. Ay, bu da çok büyük. Bir dakika, bu da çok küçük oldu. Tam otuz iki olanı seçeceğim arkadaşlar. Bir görsem otuz ikiyi. Hah, burada. Hemen. Oy, otuz ikide hiç fark yok. O zaman buradan tırmanacağız. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hatta kendi e, altımıza blok koysak ne olur? Şöyle hadi. Ah, tırmandım tırmandım. Şimdi içine giriyorum örümcek ailesi. Hadi. Ah, nereye geldim böyle? Allah, delik burada. Ana, bu ne? Bu yaratıklar ne böyle? Bu ne? Ana, portal silahı çıktı. Ve bir tane de pompalı tüfek. Ölün bakalım. Ana, demek ki bu elmas cevherin içinde böyle şeyler. Allah, düştük. Allah'ım ya. Buradan nasıl çıkacağız? Ha, şuradan çıkabilirim. Of, hopla hopla hopla. Şöyle gidelim. Ana, hop, hadi. Düştüm. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Bekle bekle. Öl bakalım. Öldürdük. Şimdi şuradakini de öldürelim. Elmas cevherin içi demek ki böyleymiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçinde bir tane ağaç var. Şu yaratığı da öldürelim. Öl bakalım. Bunu da öldürdük. Aa, bak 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 bak, bu ağacın içi. Ana, gerçekten elmas cevherlerine bakın. Gel bakalım, seni de bir öldüreyim. Bak bak, orada da varlar. Dur dur dur. Şöyle yapalım. Nereye geçelim? Şuraya gidelim. Hop, çıktık. Şimdi şurayı mı kıracağız? Nereden çıkacağız? Şöyle yapalım. Neresi olsun mesela? Şu tarafta. Aynen, şurası iyi olabilir. Bura kırmızı. Şöyle yapalım. Hadi. Ah, bakalım. İşte bu. Buradan çıkabiliriz. Nerede bu yaratık? Öl bakalım sen de. Bunu da öldürelim. Allah Allah. Buradaki yaratıklar neyi koruyor ki acaba? Öl bakalım sen de. Ana, çok güzel. Öl bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Nereye gidebiliriz? Şöyle bakalım. Aha, orada ne var mesela? Atladım. Burada ne var? Aha, bak orada bir tane yol var. Şuraya bir gidelim.
Allah düştük, bir dakika hemen yolumuzu açalım. Ee, kırmızı değil. Kırmızıyı şuraya açalım. Hop gidelim geri yerimize. Hmm, ne yapalım? Şuraya yapalım. Şimdi geldik. Ah tam oldu. Ana bu ne ya? Burası garip bir yer ha. Dur bakalım şimdi buradan geri dönelim. Şöyle. Ne var ki burada acaba ya? Şöyle yapalım. Şuraya gidelim. Nereye gidelim mesela? Şuraya gidelim. Hop dikkatlice çıkalım. Bu ne ya? Bakalım burada. Şuraya gidelim. Burası da şöyle hemen bir tane açtım. Şu karşıya gidelim. Hop geldik. Başka ne var? Hop atla atla. Aha. Ana bu ne be? Ağacın içine bakın. Bu ağacın içi niye böyle mavi? Ve değişik, bu ne? Ana! Bir dakika. Elmas çıkaran ağaç mı var burada? Oha, bir dakika ben bunları bir kırsam. Şöyle. Kır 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 kır. Çabuk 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 çabuk. Şöyle alamıyor muyum? Ha, aldım, tamamdır. Aklıma bir fikir geldi. Bunları ben sanırım kazmayla kırabilirim. Benim için önemli olan şimdi bir tane çalışma masası yapmak. Hemen kazma yapmak için hemen buradan çalışma masamı aldım. Hop bir tane daha kırmam gerekiyor. Hızlıca kırayım. Şöyle evet tamamdır. Şöyle çubuğumu yaptım. Allah olmadı. Şöyle yapalım. Evet şimdi olacak. Abi bir dakika gerek yok zaten burada elmas dolu. Şimdi daha iyi olacak. Hop. Evet yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi aha envanterimi bunlarla doldurup kendi dünyamıza gidebilirim. Kır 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 kır. Şöyle hemen hızlıca. Evet. Evet envanterim doldu. Buradaki kırmızı. Şöyle alt tarafa bir tane sarı portal açalım. Şöyle ne taraf mesela şuraya. Şimdi gidelim oradan aşağıya bir inelim. Hop indik gördüğünüz gibi. Ve şimdi şuraya hızlıca atlayalım. Ve şimdi bu delikten içeriye girelim. Ve kendi dünyamıza gidelim. Hop. Ah, sonunda. Aa, tam zamanında çıktık çünkü tam zamanında büyüdük. Allah'ım akşam olmuş be. Bir dakika. Bir dakika, köylü beni uyarmadı. Gerçi uyarmaya gelse bile beni göremezdi. Bir dakika bakalım gerçekten elmas sandıkları duruyor mu? <gasps> Evet bir sürü elmas var burada, işte bu. Şimdi çıkalım bakalım şöyle.
Sen ne yapıyorsun?
Allah pardon özür dilerim özür dilerim. Kaç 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 kaç.
Gel buraya, seni yok edeceğim.
Allah dur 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 dur. Vallahi al attım attım bak bir tanesini attım.
Diğerlerini de at, yoksa seni öldüreceğim. Gel buraya.
Vallahi vallahi bir daha bir daha bir yapmayacağım. Allah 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 bak şunu da veriyorum git geriye. Allah Allah kaç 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 kaç.
Gel buraya, kaçma.